Kimine göre ben bir barbarım. Kimine göre ise şeytanın yeryüzüne inmiş hali. Oysa ben sadece alın yazımı takip ettim. Hmm. Savaş çanları. Hiçbir savaş masum değildir. Ve savaştan kimse masum çıkamaz. Nasıl gökte bir tek tanrı varsa, yeryüzünde de bir tek han olmalı. Şimdi kurtlar gibi vahşi olmak zamanı. Şimdi teker teker değil, yek vücut olma zamanı. Gök Tanrı, tüm yeryüzünü bana bahşet. Yakında ölümle tanışacak ama alın yazını asla öğrenemeyeceksin. Çünkü benim adım Cengiz Han, Demir Yumruk. Göğün kudreti adına and içerim ki intikamımı alacağım. Bir daha ne yenileceğim ne de sadık savaşçılarımın şerefine alçakça leke sürülmesine izin vereceğim.
Cengiz Han iki Demir Yumruk. Dünya tarihinin en büyük savaşçısı yakında.